Seçim bitti, yeni kabine açıklandı. Yeni dememiz sözün gelimi. Yeni kabinenin eskisinden tek farkı Karadeniz kökenlilerin azalması, Konya ve Kürt kökenlilerin sayısının artması. Sonuçta hepsi A K P'li işte. Bu değişiklik Konya ve Erbil'de sevinçle karşılandı. Hatta Erbil'den yayın yapan Rudaw, kabinedeki Kürt bakanlar için özel haber bile yaptı. Eski kabineden sadece iki isim yerini korudu. Bunlardan biri tarikat bağları ve sermayesi güçlü Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ydı. Dışişleri Bakanlığı'na atanan Hakan Fidan koltuğa MİT'ten zıpladı. Fidan'ın Erdoğan'ın kara kutusu olduğu iddia ediliyordu. Onun yönetiminde MİT, yurt dışından adam kaçırma, Suriye içlerinde dümen çevirme gibi Neo-Osmanlı operasyonlarına girişmişti. Bu işleri sırasında dışişleri stajını da tamamlamış olmalı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na Mehmet Şimşek oturdu. Selefi Nurettin Nebati devir teslim yaparken derin bir oh çekti doğal olarak. Sorumluluğu Şimşek'in kucağına bırakıp arkasına bakmadan kaçtı. Halbuki Mehmet Şimşek'in de bu koltuğa oturmak için ayak sürüdüğü iddia ediliyordu ama her nasılsa kabul etti. İlk sözü ortodoks politikalara dönülecek oldu. Heterodoks politikaların sahibinin kim olduğunu öğrenemedik tabii. İktidar, iktidar değilmiş gibi yapmayı seviyor malum. Mehmet Şimşek, A B D Büyükelçiliğinden yetişme. Oradaki işi Türkiye ekonomisi hakkında konsolosluğa rapor hazırlamaktı. Yaptığı bir tür istihbarat işi anlayacağınız. Oraya yaslanarak ilerledi, uluslararası kuruluşlara transfer oldu. O sayede A B D vatandaşı oldu. Ardından kraliçenin elini eteğini öperek İngiliz vatandaşı da oldu. Yeni Hazine ve Maliye Bakanı bir tür triplex vatandaş. Tek bilinmeyen görev yaparken hangi ülkesine hizmet ettiği. Onun yönetiminde krizin faturasının yoksul halka ve işçi sınıfına bırakılacağı ise kesin gibi. Zira ortodoks politikaların bundan başka anlamı yok. Sınırsız, sorumsuz Süleyman Soylu'nun koltuğuna oturan Ali Yerlikaya'yı bir Photoshop vakasından hatırlıyor kamuoyu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kendisine yaptığı ziyaretin ardından sosyal medya hesabından tuhaf bir paylaşımda bulunmuştu vaktiyle. Paylaşımda arkada yer alan Atatürk resmiyle Photoshop üzerinden oynanmış, kaşları birleştirilmişti. Anlayacağınız Mustafa Kemal'e ve eserlerine şaşı bakan valilerdendi o da. iki bin on üç yılında FETÖ'nün Türkçe Olimpiyatlarının Tekirdağ'daki üçüncü gösterisi için bir otelde kahvaltılı bir basın toplantısı düzenlenmişti. Toplantıya katılan dönemin Tekirdağ valisi Ali Yerlikaya burada bir de konuşma gerçekleştirmiş. Olimpiyatlar isteyen herkesi etkiliyor. Bu konseptin sürmesini sonuna kadar destekliyorum. Türkçe olimpiyatları geldiği noktayla maşallahı hak ediyor demişti. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda yeni bir turizmci Mehmet Nuri Ersoy oturuyor. Kendi şirketlerini mi yoksa ülke turizmini mi yönettiği konusunda herhangi bir açıklık yok henüz.
Yeni Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin Erzurumlu. Öğretim üyesi ve yayınlanmış tek kitabı var. Adı Şeriat, Meşruiyet ve Meşrutiyet, Yeni Osmanlılar'da Demokrasi Tartışmaları. Yani Eğitim Bakanı Osmanlı ve şeriatı üzerine oldukça birikimli. Aynı zamanda bir tarikat erbabı. Daha koltuğuna oturmadan İzmir'deki bütün okullara birer imam ve müezzin atandı. Gerisi onun koltuğa yerleşmesini bekliyor. A K P'nin paraşütlülerinden o da. on üç Eylül iki bin on sekiz günü yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle rektör olabilmek için gerekli en az üç yıl profesör olarak görev yapma şartı kaldırılmış ve bir akademisyenin profesör ünvanı alır almaz rektör olabilmesinin önü açılmıştı. O dönem daha yeni profesör ünvanı alan Tekin hemen Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi rektörlüğüne atanmıştı. Kişiye özel çıkarılan kararnameyle bakanlık yerine rektörlükle ödüllendirilmişti. Milli Savunma Bakanlığı'na atanan Yaşar Güler bu göreve atandığında Genelkurmay Başkanıydı. Ancak kuvvet komutanları Savunma Bakanlığı'na bağlanalı beri Genelkurmay Başkanlığı bir boş kümeye dönüştü. Çünkü Genelkurmay'a bağlı kuvvet komutanlığı veya birlik kalmadı. Oturmaktan sıkılan Genelkurmay Başkanlarını Savunma Bakanlığı'na atayarak hallettiler bunu da. Genelkurmay Başkanı Savunma Bakanı atanınca bir anlamda yeniden ve bu kez gerçekten Genelkurmay Başkanı olmuş oluyor. Savunma Bakanı artık resmen Genelkurmay Başkanı bu durumda. Yaşar Güler'in yükseliş hikayesi Selefi Hulusi Akar'a çok benziyor. on beş Temmuz şeyinde Hulusi Akar gibi onu da en yakınındaki emir subayları esir aldı. Bu aynı zamanda etrafının Fethullahçılarla çevrili olduğu anlamına geliyor. İkisi de etrafta Fethullahçı bulundurmayı seviyor. Yalnız Akar'ın boğazını sıkan emir subayları Yaşar Güler'in kafasına çuval geçirdiler bir de. Merak etmeyin, tatbikat bu diye de dalga geçtiler. Bir benzerlik daha. Yaşar Güler ordu komutanlığı yapmadan kuvvet komutanlığına ve genelkurmay başkanlığına atanan iki askerden biri. Diğeri Selefi Hulusi Akar'dı. O da kendine tuhaf askeri kıyafet diktirip asker asker dolaşacak mı merak konusu. Adalet Bakanlığı'na atanan Yılmaz Tunç bir avukat. Sonra Bartın milletvekili. Adalet anlayışını şöyle özetleyelim. Tunç, Amasra'da Erdoğan'a oy vermeyeceğini söyleyen vatandaşlar için C H P'li militan arkadaşlar var, beni provoke etmeye çalışıyorlar diye tepinmişti. A K P'ye oy vermeyen herkes ona göre potansiyel bir düşman. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı A K P'nin en eğlenceli bakanlıklarından biri. Bu koltuğa hep kadınlar oturuyor ve istisnasız hepsi bir erkek gibi davranmaya çalışıyor. Genellikle yaptıkları tek işte devlette tarikat örgütlenmesini kollamak ve kadınları erkeklerin, çocukları da tarikatların insafına bırakmak. Bu koltuğun yeni sahibi bir Belçika vatandaşı oldu. Mahinur Özdemir Göktaş. Göktaş'ın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na getirilmesi doğup büyüdüğü Belçika'da geniş yankı buldu. Vatandaşlıktan atılmasını isteyenler çoğunlukta.
Doğduğu ülkede o kadar seviliyor yani. Göktaş siyasi kariyerine iki bin dokuzda Brüksel'de Hristiyan Demokrat çizgideki C D H'den Brüksel Meclisi'ne girerek başladı. Avrupa'da vekil seçilen ilk başörtülü kadın siyasetçi oldu. iki bin on beş yılında Ermeni soykırımını reddetmesi sebebiyle C D H'den ihraç edildi. iki bin on dokuzda Cezayir'in büyükelçisi olarak atandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na atanan Mehmet Özhaseki'yi anlatmaya bile gerek yok. Bildiğiniz A K P kabinesi işte. Yaptıkları yapacaklarının teminatı. Durmak yok, gericiliğe devam.